Buldum. Bak.
Aa, çok güzel şeyler buldun Hazel.
Bir şey. Aa.
Çok güzel şeyler buldun Hazel.
Aa. Baby.
Ne yapıyoruz şimdi? Hı?
Yemek pişiriyoruz.
Yemek pişiriyoruz. Barbie, sen bugün ne yemek istiyorsun Barbie? Bugün ne yemek istiyorsun Barbie? Ne yapacaksın Hazel Barbie'ye bugün?
Barbie.
Evet, bir şeyler istiyor, yemek istiyor ama bulamıyor. Ne yapmayı düşünüyorsun Barbie'ye? Hı? Aa, çikolata yaşasın. Çikolatayı çok severim. Ben böyle alayım onu. Benim olsun bu. Senin olmasın. Aa, düştü. Ben çikolatayı çok severim. Hatta ben bugün yemek yapacağım. Şuradan kaşığımızı alalım. Barbie yemek yapıyor. Hazel gel birlikte yapalım yemeği hadi. Olur mu?
Ha?
<laughs>
Pepe.
Oranın mı orası? Hazel ablacığım nasılsın? Seni çok özledim. Ah! Devriliyor masamız ya. Bu ne biçim bir iştir ya böyle. Allah Allah. Çok güzel kurduk. Mutfak setimiz harika oldu. Değil mi Hazel?
Balık.
Balık mı var? Bakayım. Ben yapabilirim aslında onu Hazel'cim. Bana verir misin? Oh, çok güzel. Ben karıştıracağım. Oh, şöyle karıştırıyoruz. Hazel, sen mi karıştıracaksın, ben mi karıştırayım?